Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber postaneden hediyemizi alacağız. Hemen şuradan, evet, numaramız bir. Evet, sıra bende, zaten bir numara olduğum için. Şöyle al bakalım. Şuradan. Evet, bir hediye. Hemen aldık. Hemen şurada açayım. Hmm, böyle bir okul forması bir şey gelmiş. Ben hemen deneyip geliyorum. Evet arkadaşlar, okul forması gibi bir şey gelmiş. Çok güzel olmuş. Hatta e, benim şurada çantam vardı. Bakın tam uyumlu oldu. Okul forması gibi bir şey gelmiş. Evet, okul forması gelmiş. Bu şekilde arkadaşlar, ben şimdi geri üstümü giyineyim. Evet arkadaşlar. <clears throat> Bu şekilde hemen bunu da şöyle koyalım. Bugün arkadaşlar postanedeki eşyaları aldım. Şimdi aldığı o şeyi aldığıma dair imzamı atıyorum. Attım. Şuraya koyayım. Öyle oldu. Evet arkadaşlar. Ee, bir de şuradan şeyimiz vardı. Nereye koymuşlar ama? Yani galiba şuradaki posta kutusuna koydular. Nerede o ya? Bir şey daha geldi demişlerdi bana. Hemen bakıyorum. Ha, şunlardan biri miydi? Bir dakika bakayım. Bu değil. Bu da değil. E bu da değil. Hangisi acaba? Bu, bu değil. Bu da değil. Ha, şu ikisi benimmiş, pardon. Şunları koyuyorum. Bir dakika, başka benim şeyim var mı? Hemen bakıyorum şöyle. Yok başka arkadaşlar. Bunlar benimmiş. Hemen bunları da çantama katıyorum. Bugünkü videomuz bu kadardı. Ee, abone olup like atarsanız çok sevinirim. Sizleri seviyorum. Bay bay.